Herkese merhaba. Bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Bitenler videoları bayağı seviliyor. Bence herkes için de çok faydalı oluyor diye düşünüyorum. Çok fazla uzatmayacağım. Bayağı bir çöp biriktirdim. Bayağı bir temizleme jeli falan bitirmişiz. Durmadan yüzümüzü yıkadık sanırım. Yani <laughs> hiç durmadan bir yüz yıkama olmuş. Bilmiyorum neden. O yüzden çok uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. İlk bitirdiğimiz ürün. Bu bayağı uzun süre gitti. Aslında bundan iki tane bitirdik. Bir tanesini Türkiye'den almıştım. Bir tanesini Kore'den almıştım. Kore'de inanılmaz fazla satıyor. Twitter'da bir kişi şey yazmıştı. Bunu Türkiye'de sadece ben ve Yağmur Vardar kullanıyor yazmıştı. Round A'round markasının Green Tea Pure Cleansing temizleyicisi. Round A'round markası arkadaşlar Olive Young'larda çok meşhur ve bu ürün de bir numara olmuş iki sene üst üste. Ben öyle buldum zaten bu markayı. Justin Beauty getiriyor sanırım. Sanırım değil, zaten oradan <laughs> aldım yani Justin Beauty'den almıştım. Justin Beauty getirmiş, keşfetmiş. Olive Young'larda bir numaraydı. Ben oradaki bir numaralı markayı gidip böyle orada standlar var. Oradan almıştım. Her cilt tipi çok rahatlıkla kullanabiliyor bu ürünü ve cildinizi hiçbir şekilde kurutmadan çok güzel bir şekilde arındırıyor. Antioksidan özelliği çok yüksek. Yeşil çay özü ve böyle gül yağı gibi içerikler var. Tabii böyle biraz esansiyel yağlar olduğu için cildinizin esansiyel yağlarla güzel anlaşması gerekiyor. Eğer anlaşmıyorsa bu ürünü pas geçebilirsiniz. Ama biz çok Ekin Su da karma ve yağlı bir cilde sahip. Ben kuru bir cilde sahibim. İkimiz de çok severek kullandık. Cildinizi gıcır gıcır yapmayan, ondan sonra sivilceniz falan çıkıyorsa o durumlarda bile çok güzel etkili. Aynı zamanda kocaman olduğu için çok uzun süre kullanabildiğiniz, sadece buram buram yeşil çay kokan bir ürün. Belki kokusundan dolayı biraz rahatsızlık duyabilirsiniz. Onun haricinde çok güzel, dediğim gibi kurutmayan ve hassasiyet yaratmayan ve cilt bariyerinize destek olacak güzel temizleme jellerinden pH'i düşük, en önemlisi bu ve nazik sürfaktanlar içeren güzel bir temizleme jeli. Fiyat performans ürünü. Burada da Justin Beauty ikili pakette satıyor. Çok çok uyguna geliyor. Aklınızda olsun. Çok fazla flash indirime giriyor. Diğer bir ürünümüz ise Lavit markasının salisilik asitli yıkama jeli. Bunun da içinde hem salisilik asit yine yeşil çay ekstraktı var. Bu salisilik asitli yıkama jeli kuru ciltlerinde kullanabildiği bir ürün. Her salisilik asitli yıkama jelini kuru ciltler kullanamıyor biliyorsunuz. Bir süre sonra cayır cayır pul pul dökülmeye başlıyorsunuz. Ben hormonal problemlerim olduğu için ve kistik aknelerim çıktığı için salisilik asitli yıkama jelini haftada bir iki mutlaka kullanıyorum. Vücudumda da kullanıyorum. Özellikle polikistik overiniz varsa dekolte bölgenizde ve sırtınızda, hatta poponuzda falan mutlaka bir sivilcelenme yaşarsınız arkadaşlar. Kıllanma da yaşarsınız. Hatta kıl köklerinizden sivilce çıkar falan, böyle korkunç bir hale gelir. O yüzden bu tarz uygun fiyatlı salisilik asitli yıkama jelleri hayatınızın bir köşesinde mutlaka olur. Ben yüzüm için bunu tercih ettim. Nazik sürfaktanlar var. Aynı zamanda cildinizde bir kuruluk falan yaratmıyor. Çok güzel bir şekilde kullandık. Ekin Su da çok sevdi. Karma yağlı cilt tipine sahip biri olarak bayağı beğendiğimiz bir ürün oldu. Farklı bir ürün deneyeceğim için bunu tekrar satın almadım. Yedeklemedim. Ama tekrar hayatımın bir dönemi <laughs> kullanır mıyım? Kullanırım. Bayağı güzel bir üründü dediğim gibi. Aklınızda eğer satın almak varsa bunun nemlendiricili versiyonu da gayet başarılı. Bayağı <laughs> Şey yapmışız ya, temizleme jeli bitirmişiz. Onlardan daha sonra devam edeceğim. Coskin'in bu hyaluronik asit, yüzde iki hyaluronik asit içeren sekiz farklı tipte hyaluronik asit bulunan moleküler boyutta ve aynı zamanda içinde papatya özleri de bulunan sakinleştirici içerikli toniğini kullandım. Buna gerçekten bayıldım. Bu kadar uygun fiyatlı bir tonik bulmanız serum etkisi <laughs> yaratan imkansız arkadaşlar. Çünkü genelde tonikleri ben farkındasınızdır. Toniklerim genelde pahalı oluyor benim. Yani genelde cilt bakım rutinim hem pahalı hem uygun fiyatlı ürünleri biraz matchliyorum. Hani o şekilde kullanıyorum ve toniklerim pahalı oluyor. İlk defa diyeyim bir uygun fiyatlı toniği bu kadar sevdim yani. Hani çok güzel, inanılmaz güzel nemlendiriyor ve cildinizi çok iyi cilt bakımına hazırlıyor. Serum etkisi alıyorsunuz. Nemlendirmesi muhteşem ve alan herkes çok memnun kaldı. Bu serinin hyaluronik asit serumu da çok güzel. Muhteşem olmuş diyebilirim. Yani içerik olarak çok güzel. İçeriği güzel ama formülasyonu da güzel. Bence ham madde kalitesi de çok güzel. Bu tarz markalar paketlemede daha uygun fiyatlı kullanıyorlar büyük bir ihtimal ve o şekilde fiyat denge yapıyorlar. Çok güzel bir ürün. Kesinlikle hiçbir şekilde pişman olmayacağınız bir ürün. Lavit de yapmış. sekiz farklı moleküler boyutta bir tonik. Onu kullanıyorum şu an. O da çok güzel. Bu arada ikisi de aynı şekilde. Tonik konusunda bence markalar biraz zayıftı. Bu konuda bayağı iyi çalışmışlar. Uygun fiyatlı markalar yani zayıftı. Şu an ikisi de gayet başarılı. Bir diğer <laughs> temizleme jeli arkadaşlar. Klairs, bu, bunu da bayağı uzun süre kullandık. Çünkü Klairs bu ürün şöyle bir ürün. Çok az bir miktar alsanız dahi yeten bir ürün. İçinde seramitler, trüf mantarı vesaire çok böyle siyah fasulye olan ve cilt bariyeri problemi yaşıyorsanız çok memnun kalacağınız çok nazik bir ürün. Nazik sürfaktanlar olan bir ürün ve çok az bir miktar alıp kullanabileceğiniz ve çok fazla köpüren ve çok iyi arındıran bir ürün. Şu an biraz fiyatı yüksek diye hatırlıyorum. Bayağı severek kullandık. Çok kuru bir cilde sahipseniz, dediğim gibi eğer bariyer problemi yaşıyorsanız, çok nazik sürfaktanlı bir ürün arıyorsanız severek kullanacağınız bir ürün olacaktır. Yine cildinizi hiçbir şekilde kurutmuyor. Gayet güzel, gayet başarılı bir ürün. Klairs'in ürünleri genelde çok başarılı oluyor. Sadece siyah şişede bir yağ bazlı temizleyicisi var. Onun yerine beyaz şişedekini satın alın. Bir diğer bitirdiğim ürün ise Lavit markasının güneş kremi. Bunu da çok severek kullandım. Mavi ışık koruması da dahil her şey var. Çok güzel filtreleri, hibrit bir güneş kremiydi. Özellikle karma ve yağlı ciltler çok daha fazla sevecektir. Ben cildimi nemlendirerek kullandım. Böyle kadife bir hissiyatı var. Bunu sürdükten sonra cildinizde böyle filtre atılmış gibi duruyor. Tekrar satın alacağım bir ürün ama şu an elimde farklı güneş kremleri var. İstifçilik yapmak istemediğim için açıkçası tekrar satın almadım. Ama tekrar alacağım.
Onu söyleyeyim. Bayağı sevdim. Yani hani indirimde olur, işte elimdeki güneş kremleri biter, tekrar alırım bu güneş kremini. Bayağı sevdiğim ürünlerden biri oldu. Özellikle karma yağlı ciltlere, hassas ciltlere tavsiye edeceğim. Mavi ışık koruması isteyen, ondan sonra uygun fiyatlı bir güneş kremi isteyen arkadaşların kesinlikle alabileceği bir güneş kremi. Hiçbir şekilde gözlerimi yakmadı. Ben lens kullanan bir insanım. Lens kullandığım halde de hiçbir şekilde gözlerimi yakmadı. Böyle bir problem de yaşamadım. En fazla kullandığım balmlar saç ürünlerinden biri Moremo'nun bu duş sonrası kullandığım balmı diyebilirim. Bu ürünü duş sonrası saçınıza uyguluyorsunuz. Biraz silikonlu fazla ama eğer ısı verecekseniz saçınıza silikonlu bir ürünle sarmanızı tavsiye ederim zaten. Eğer ben de böyle ısıyla ilgili bir şey yapacaksam bu ürünü kullanıyorum. Ama şu an artık saçımı kurutmuyorum bile. O yüzden tekrar satın almayacağım bu ürünü. Son kutuydu bunu kullandığım. Saçımı şu an uzatıyorum. Bir, biraz uzatacağım yani hani şu şuraya kadar gelecek. Daha fazla uzatmayacağım. <laughs> Isıyla diyorum ya, saçımı artık kurutmuyorum bile. Çok fazla böyle ısıyla ilgili bir işlem yapmayacağım. Ama eğer siz düzleştirici kullanıyorsanız ya da işte saçınızda bu tarz bir işlem maşa falan yapıyorsanız bu tarz bir ürün mutlaka kullanın. Bu konuda da en iyi ürünlerden biri bu. Eğer saçınız kopuyorsa ya da uçtan koparak dökülüyorsa yine aynı şekilde önereceğim ürünlerin başında Moremo'nun bu balmı geliyor. İçeriğinde çeşitli amino asitler ve saça tutunan proteinler var ve yine saçı saran silikonlar var. Dediğim gibi benim saçım biraz uzadığında saç uçtan böyle incelmeye başlıyor. İnceldiğinde de o silikonlar daha da inceltmeye başlıyor. O yüzden tekrar satın almayacağım. Ama bu sizde böyle olacağı anlamına gelmiyor. Onu söyleyeyim. Bir diğer ürün ise Aveda'nın Botanical Repair durulanmayan saç kremi. Bunun içinde sıfır silikon arkadaşlar ve chia tohumu falan var. Aveda'nın ürünleri çok farklı gerçekten. Bu seri de çok güzel bir seri. Bunun şampuanını, saç kremini, her şeyini çok seversiniz. Çok nazik sürfaktanlar barındırıyor ve çok güzel, çok özel bitkiler var içeriğinde. Bu ürünün yapısı çok böyle sıvı, su gibi diyebilirim size. O yüzden bu ürünü uyguladıktan sonra mutlaka ama mutlaka bir saç yağı ile saçınıza kitlemeniz gerekiyor. Bu herhangi bir saç yağı olabilir. Argan yağı olabilir, işte herhangi bir saç yağı olabilir yani öyle söyleyeyim. Dümdüz bir saç yağı olabilir. Evinizde olan bir sürü saç yağları var. Onunla saçınıza kitlemeniz gerekiyor bunu. Çeşitli proteinler, amino asitler, işte saça tutunan pirinç olsun, ondan sonra yulaf olsun, mısır olsun dediğim gibi ve o bağları tekrar güçlendiriyor yıpranmış saçın. Gerçekten eğer saçınız böyle röfle, işte açıcıya çok fazla maruz kalıyorsa falan çok memnun kalacağınız bir seri bu. Saçınız kuruysa ve çok yıprandıysa, çok elektrikleniyorsa direkt olarak o elektriklenmeyi, yıpranmayı alıyor, yumuşacık bir hale getiriyor ve saçınızı eski formuna geri kavuşturuyor. Ekin Su'yla beraber, Ekin Su'nun çok fazla kullandığı ürünlerden biri bu. Ben de kullanıyorum dönemden ama bölgesel uyguluyoruz özellikle. P H Formula Vita A'yı tekrar almadık. Cosmed'in bu salisilik asitli sülfür maskesini kullandık. Bunun içinde hem sülfür salisilik asit var, kaolin ve bentonit kili birlikte var. Kaolin ve bentonit kili birlikte olduğu için çok daha güçlü tabii çalışıyor ve aynı zamanda salisilik asit var. Bunu ben özellikle P H Formula'nın retinol maskesi, Vita A maskesini biliyorsunuz.
Bölgesel olarak sivilcem çıktığında uygulamayı seviyorum. Bunu da aynı şekilde uygulayabiliyorsunuz. Ya da hani sadece kil maskesi yapmak istediğinizde de bölgesel olarak da bu biraz kurutabiliyor çünkü cildi. Bölgesel olarak da uygulayabilirsiniz siyah noktalarınızın ya da gözeneklerinizin üstüne. Ekinsu özellikle karma yağlı cilde sahip olduğu için bu maskeyi çok güçlü buluyor ve çok severek uyguluyor gerçekten. Diyor ki bu, bu bayağı güçlü, Missha'nın maskesindense bunu <laughs> kullanmayı daha fazla seviyor mesela. O yüzden bundan tekrar bir tane daha açtık. O bunu bayağı seviyor ve güçlü. O bitenlere atmış bunu. En fazla kullandığım ürünlerin başında sanırım Skin Master markasının B-Complex serumu geliyor. Bu üründen çok fazla şişelerce bitirdim. Her rutine soktuğum bir ürün bu. Her cilt tipi de çok severek kullanır. Belki çok yağlı ciltlere belki olmaz. Ama onun harici bariyer rutininize sokabileceğiniz, anti-aging rutininize sokabileceğiniz bir ürün. Özellikle ben bariyer rutinimde çok çok severek kullanıyorum bu ürünü. Ve tekrar açtığım bir ürün oldu. Her bitenler videomda da görüyorsunuz zaten. Cildim bebek gibi oluyor bununla ve sabahleyin gerçekten çok güzel kalkıyorum. Makyaj altına da eğer gün içinde böyle cilt bakımından sonra tekrar cildimi yıkayıp bir makyaj yapacaksam bu ürünü sürüp tekrar bir nemlendirici sürüp öyle makyaj yapıyorum. Gerçekten farkı görüyorsunuz. Çok çok güzel bir ürün bu. Tekrar Ekinsu'nun <laughs> kullandığı ama herkesin çok sorduğu bir serumdan bahsetmek istiyorum. Hoito'nun leke karşıtı serumu. Bunun içinde yüzde sekiz oranında niasinamid, yüzde iki oranında alfa arbutin, hyaluronik asit, bununla beraber glikolik asit falan da var. Bu bir aslında kokteyl serum arkadaşlar. Bununla alakalı çok fazla soru gelmişti. Ekinsu kullandı bu ürünü. Karma yağlı cilt için ve özellikle böyle bıyık bölgenizde falan kalıcı lekeleriniz varsa ya da yüzünüzde eski lekeleriniz varsa çok etkili olan çok güzel bir serum. Sadece bunu mixlerken, bir cilt bakım rutininize katarken çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Çünkü içinde glikolik asit de var. Ondan sonra alfa arbutin de var. Çok yüksek oranda niasinamid de var. Fakat insanlar bunun içindeki glikolik asiti falan görmüyorlar. Çünkü aktif içerik olarak ilk başta niasinamid, alfa arbutin falan gözüküyor. Bunlar tabii çok eksfoliye edici içerikler olmadığı için ama arkasını çevirirseniz glikolik asit de var. Laktik asit nemlendirici içerik olarak var. Bununla beraber işte Arnica montana, Centella asiatica falan da var. Çok güzel nem de veriyor cildinize fakat kalıcı, özellikle bıyık bölgenizdeki lekeleriniz üzerinde de çok etkili. Bayağı çok severek kullandı Ekinsu bunu ve sivilcelerin üzerine de çok etkili olduğunu söyledi bunu kullanırken. Haftanın iki günü kullanmasına izin verdim ben sadece bu arada. Çünkü bayağı mix bir serum bu. Bunu hyaluronik asitle beraber kullandı ve yanında güzel bir bariyer kremiyle beraber kullandı. Çok çok fazla fazla yetti. Bunu maksimum eğer aktif içeriğiniz yoksa bundan başka üç günde kullanabilirsiniz. Daha fazla kullanmanıza gerek yok. Gayet güzel, etkili bir serum. Hoito'nun saç maskelerini bitirdim. Öncesinde marka zaten öncesinde denemem için bir tane göndermişti. Bir tanesini bitirmiştim.
Daha sonrasında başka bir tane daha bitirdim ve bir tane daha aldım. Bunun içinde sıfır silikon var arkadaşlar ve sadece bitki ekstraktları var. Muhteşem bir ürün diyebilirim. Özellikle saçlarınız yıprandıysa ve saçlarınızı uzatmak istiyorsanız benim saçlarımın uzamasına <laughs> çok etkili oldu ve gerçekten sağlıklı bir şekilde uzuyor ve saçlarınız eğer çok fazla işleme maruz kalıyorsa da saçlarınız çok güzel sarıyor. Çok güzel böyle ama silikonsuz bir şekilde. Yani saçlarınız uzarken incelerek uzamayacak şekilde iyi geliyor diyebilirim yani. İçinde saça tutunan proteinler ve amino asitler var. Bununla beraber biyotin ve kafein var. Bunu saçın saç diplerinize de sürebilirsiniz. Aynı zamanda Panax Ginseng Extract da var. Saç diplerinize de çekinmeden sürebilirsiniz. Saç diplerinizde hiçbir şekilde birikme vesaire de yapmayacak bir ürün. Böylece zaten hem saçlarınızda kan dolaşımını da hızlandıracaktır. Saç dökülmeniz konusunda da etkili olacaktır. Kepeklenme gibi bir problem de yaşamazsınız. Bunu yine aynı şekilde Aveda'da bahsettiğim gibi yapısı, yapıları bu arada birebir aynı ikisinin de. Saçınızı yağla kitlemenizi öneririm. En önemli şey bu ikisini de kullanırken bu olmalı. Chloe markasının bu dökülme karşıtı şampuanını kullandım. Çok çok severek kullandım. Bunun içeriğinde kinin var arkadaşlar. Kininden birçok insan korkuyor ama korkulacak bir şey değil tabii ki. <laughs> Sadece şöyle bir şey var. Eğer saç derinizde egzama gibi probleminiz varsa dikkatli kullanmanız gereken bir şampuan bu. Bunu pas geçebilirsiniz. Çünkü o zaman egzamanızı arttırabiliyormuş. Doktorunuza danışıp kullanın. Farklı bir versiyonu var bunun, güllü falan. Onu kullanabilirsiniz mesela. Onun haricinde ben dökülme konusunda evet faydasını gördüğüm ürünlerden biri oldu ama ben farklı bir versiyonunu deneyeceğim şimdi. Güllü olan versiyonu. Çünkü kininli versiyonu biraz böyle kaşıntı yapabiliyor kafada. Biraz böyle benim egzamaya yatkınlığım olduğu için biraz böyle hassasiyet yaratmadı diyemem yani. Ekin Su daha fazla sevdi o yüzden. Onun yatkınlığı yok çünkü. Onun haricinde Chloe zaten çok başarılı bir marka. Benim çocukken kullandığım bir markaydı. Annemin çok fazla satın aldığı bir markaydı. Sonra bir ara Türkiye'den çekilmişti. Şimdi tekrar Türkiye'ye gelmiş. Bana da P R gelmişti bu arada. Öyle tekrar kullanma şansım oldu. Makyaj ürünleri bitirdim. Bir tanesi Y S L'in maskarası. Bunu çok çok sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Yenisini aldım, yenisini açtım. Özellikle özel günlerde hiçbir şekilde akma kokma yapmayan ve benim gibi takma kirpik falan takamıyorsanız çok fazla seveceğiniz bir ürün. Sadece fırçası kıl olduğu için, kıl olduğu için arkadaşlar kıl fırça sevenlerin seveceği bir maskara olduğunu söylemek istiyorum. Ona dikkat edin. Bir de küçük gözler belki o fırçanın altına girmeyebilir. Ama kirpik kıvırcısına bile gerek kalmadan kullanılabiliyor. Missha'nın Perfect Cover B B'sini bitirdim. Bundan iki tane daha bitirmiştim. Bu üçüncüsü, dördüncüsünü de açtım. Bu her zaman yedekli ve benim çok fazla kullandığım bir ürün. Mineral yağ olan versiyonu bu bendeki. Kuru ciltler özellikle çok sevecektir. Mineral yağla ilgili benim bir herhangi bir problemim yok. Egzama, dermatit gibi problem yaşadığım için zaten herhangi bir sorun yaşadığımda egzama falan azdığında mineral yağlı kremler kullandığım için zaten ben de herhangi bir irritasyona ya da sivilceye falan yol açmıyor. Ben severek kullanıyorum. Cildimi de güzel arındırıyorum zaten daha sonrasında. Herhangi bir problem yaşadığım bir ürün olmadı. Cildimi de çok güzel gösteriyor ve kapatıcılığı çok çok iyi. Skin Master markasının ginsengini kullandım. Bu ürün her cilt tipine olacak. Başlangıç için güzel bir ginseng serum. Hiçbir şekilde sivilcelenme yapmayacak. Yani şimdi şöyle, her ginseng serum herkese olan olmuyor maalesef. Çünkü içinde ginseng yağı varsa yağlı ve karma ciltlerde sivilcelenme yapabiliyor. Bu üründe öyle bir problem çoğu insan yaşamıyor. Başlangıç için ginseng arıyorsanız Skin Master markasının ginsengini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peptit serumlarınızla beraber matchleyebilirsiniz. Çok da güzel çalışıyor. Bence başlangıç için güzel bir ginseng serum. Ara ara açıp kullanıyorum. Ara ara döndüğüm bir ginseng serum bu. Diğer bir bitirdiğim ürün ise cos dot kim markasının hyaluronik asit serumu. Başlangıçta bahsetmiştim zaten. Gerçekten bence çok çok güzel bir yüzde iki oranında hyaluronik asit içeren ve çok güzel, cildinizi çok güzel nemlendiren, çok güzel dolgunlaştıran, çok başarılı bir hyaluronik asit serum olmuş. Gerçekten tavsiye ederim. Uygun fiyatla alabileceğiniz piyasadaki en iyi hyaluronik asit serumlardan biri. Özellikle kuru ciltlerin çok memnun kalacağı, hani ay benim cildim nemlenmiyor dediğiniz noktada bu kesinlikle nemlendirir. İçeriği çok basit zaten arkadaşlar. Herhangi bir problem ya da sivilcelenme vesaire yapmayacaktır. Bittiğine çok fazla üzüldüğüm ürünlerden biri Hanskin markasının bu enzim peelingi oldu. Bunu çok severek kullandım. Hassas ciltlerin bile kullanabileceği çok güzel bir enzim peelingti bu arkadaşlar. Eğer böyle çok hassassa cildiniz ve böyle enzim peeling kullanmaktan korkuyorsanız ya da asit kullanamıyorsanız enzim peeling tercihinizse, siyah noktalarınız varsa, kapalı komedonlarınız varsa, yaşınız gençse ve kuru bir cilde sahipseniz içeriğinde C vitamini de olan, ondan sonra lekeler üzerinde de etkili ve içeriği çok başarılı olan bu enzim peeling kesinlikle öneririm size. Çok başarılı, çok az bir miktarı bile yetiriyor. Normalde enzim peelinglerde şöyle bir sıkıntı yaşıyorum ben. Hem beni öksürtüyor çok garip bir şekilde içeriğinden dolayı. Hem cildimi aşırı derecede kurutuyor. Hem de son iki ay ben asit kullanmadım bu arada. Daha yeni başladım aside Kiehl's markasıyla. Videomda bahsetmiş olmam lazım. İki ay bayağı asit, asit kullanmadım yani. Bir denedim <laughs> asit kullanmamayı. Benim için bayağı zorlayıcı oldu bu arada. Enzim peeling bayağı güzel bir şey. Gençler için özellikle. Sürekli herkes asit kullanmak istiyor ama asit o kadar da iyi bir şey değil. Yani hani harika bir şey değil ve asiti de çok abartıyor herkes. Böyle on gün falan kullanıyor. <laughs> Hafta yani yedi gün ama herkes on gün asit kullanıyor. Cildinizi mahvedersiniz arkadaşlar. Yani evet, ürünlerin üstünde her gün kullanıma uygun yazıyor ama her gün kullanılmamalı. Enzim peeling de haftada bir kez kullansanız yeter. Bu ürün de çok etkili. Kapalı komedonlar üzerinde de etkili. Siyah noktalar üzerinde de etkili. Cildi aydınlatma konusunda da etkili. Hassas ciltler de çok rahatlıkla kullanabilir. Böyle cildi kesinlikle kurutmuyor. Dediğim gibi fiyatını hak eden ürünlerden biri. Evet, ürünler bu kadardı. Umarım video sizin için faydalı olmuştur ve birçok sorunun cevabını bulmuşsunuzdur. Bir başka bitenler <laughs> Ve bir başka cilt bakım videosuyla karşınızda olacağım. Eğer bir şeyleri daha erken görmek isterseniz beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İstediğiniz içerikleri lütfen aşağı yorum olarak bırakırsanız daha onlara öncelik vermeye özen gösteriyorum. Onu da söylemek istiyorum. Hepinize güzel pazarlar diliyorum şimdiden. Şimdiden değil zaten pazar. Neyse, hepinize güzel <laughs> pazarlar diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.